Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda TürkSat beş A uydusu nasıl eklenir, onun videosunu çekeceğiz. Kumandamızdan e, menü tuşuna basıyoruz. Burada Smart, kaynak, resim, ses ve benzeri menüler geliyor. Biz kanal menüsüne geleceğiz. Bizim cihazımız Nordmende altmış beş inç. Nordmende, Onvo, Saba, Avox ve benzeri çoğu cihazda aynı menü var. Burada kanal menüsüne girdikten sonra içinde hareket ediyoruz. Tara seçeneğine geliyoruz. Bunun içinde yine menünü tekrar giriyoruz. İçinde uydu ekle seçeneği geliyor. Burada e, uydular, uydu listesi çıkıyor karşımıza. Aşağı doğru hareket ediyoruz. Sona doğru. Sonda karşımıza en altta listenin uydu ekle seçeneği geliyor. Buraya uydumuzu ekleyeceğiz. Uydumuzun adını yazacağız. Biz aynı şekilde TürkSat beş A olarak yazacağız. Biz kumanda olarak Air kumanda kullanıyoruz. Yani yoksa diğer şekilde biraz harfler arasında hareket etmek zor. Kanalımızda bunun videosu da mevcut. Merak edip e, izlemek isteyenler için ön bilgi. Burada e, kanal uydumuzun ismini ekledik. OK diyoruz. Yön olarak e, doğu ve batı seçeneği var. E, olması gereken doğu. Onu oklarla değiştirebiliriz. Boylam olarak burada otuz bir e, dereceye girmemiz gerekiyor. Boylam bilgisinin üzerine tıkladığımızda e, otuz bir derece girmemiz gerekiyor. otuz bir nokta sıfır olacak. Tamam diyoruz. Kaydet dedik. Şu an TürkSat beş A uydusu uydu listemizde görünüyor. Ee, seçilen T P'den arama başlat diyeceğiz ama şu an aramayı yaptıramayız. Çünkü T P listesi uydumuzun boş. Buraya frekans listesi girmemiz gerekiyor. Uydu, uydumuzu seçtik şu an. Önce onu yapmamız gerekiyordu. Ondan dolayı T P listesini ekleyemedik.
Şimdi arama yaptırabilmemiz için önce uydumuzu seçiyoruz. Uydumuzu seçtikten sonra T P listesine giriyoruz. Buraya T P ekle diyoruz. E, frekans olarak e, TürkSat'ın güncelleme frekansları var. E, örnek on iki bin üç yüz seksen e, frekans, e, vertical dikey, sembol oranı yirmi yedi bin beş yüz veya on iki bin dört yüz yirmi üç frekans, e, yatay, sembol oranı otuz bin olarak girebilirsiniz. Biz buraya on iki bin üç yüz sekseni gireceğiz. Polarizasyon olarak e, vertical giriyoruz. Sembol oranı yirmi yedi bin beş yüz. Tamam diyorum. Şimdi ekledik. Ben diğer e, frekansı da bu şekilde ekleyebilirsiniz. Eğer ki şu an sinyal kalitesi ve seviyemiz çıktı. Buradan e, tekrar geri çıkıyorum. Tekrar T P'mizi seçtik. Ondan sonra geri çıkıyoruz. Seçilen T P'den arama frekanslardan arama başlat diyoruz. Şu an TürkSat beş A'da arama başladı. Şu an kanal bulup bulmadığını bakalım, kontrol edelim. Şu an kanalları buldu. Yapmamız gerekenler bu kadar. Sormak istediklerinizi yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Destek amaçlı kanalımıza abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.